Soykırımcı İsrail, Filistinlilere yönelik ablukayı kırmak için yola çıkan küresel Sumud filosunun ardından 3 Türk milletvekilinin de aralarında bulunduğu Özgürlük filosuna da saldırdı. Duruma tepki gösteren DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, milletvekillerimizin fedakarca çıktıkları bu yolculuk sonrasında bir an önce Türkiye'ye gönderilmesi gerekiyor dedi.
DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, İsrail'in aralarında 3 Türk milletvekilinin de bulunduğu Özgürlük Filosu'na saldırısına tepki gösterdi.
3 milletvekilimiz vicdan gemisiyle Gazze'ye yardıma giderken alıkonuldular. Şu anda soykırımcı Siyonist İsrail'in elindeler. Fedakarca çıktıkları bu yolculuk sonrasında Türkiye'ye bir an evvel gönderilmeleri gerekiyor.
Gergerlioğlu, İsrail'le ticaretin devam ettiğini öne sürdü, iktidarı eleştirdi.
Küresel Sumud filosuyla gidip İsrail'in esir aldığı aktivist diyor ki biz Aşdod limanındaydık. O limana Türk bayrağı çekilmiş gemiler gelip gidiyordu. Kimdi bunlar diyor. Biz diyor İsrail'e karşı mücadele ediyoruz, birileri de ticaret ediyormuş. Yani sadece ben söylemiyorum arkadaşlar, bakın İsrail limanlarında görüp bunu protesto eden insanlar var. İktidar bir de timsah gözyaşları döküyor.